Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına. Ee, bugün stüdyomuzda Hür Sigorta Genel Müdürü Sayın Kemal Gür bizlerle birlikte. Ee, son dönemlerde en çok gündemde olan konulardan biri e, oto sigortalarında, yani trafik ve kasko sigortalarındaki hem gelişmeleri konuşacağız hem de bu konudaki fiyat artışlarını biraz konuşup tartışacağız. Fiyat artışlarının nedenlerini konuşacağız. Tüketicilerden çünkü çok yoğun olarak şikayet geliyor bu konuda her türlü basın ve medya kuruluşlarına. Nedendir bu şikayetler? Gerçekten fahiş fiyat artışları var mı ki bize gelen şikayetlerde de var olduğunu biliyoruz. Biraz bu konuları gündeme getirmek istedik. O yüzden de Hür Sigorta Genel Müdürü Sayın Kemal Gül'ü de stüdyomuza davet ettik. Canlı yayına hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, hemen şeyi de anons edelim bu arada sohbetimize başlamadan, canlı yayına katılabilirsiniz efendim. Gerek S M S'le gerek maille e, gerek de Twitter üzerinden sorularınız varsa sorabilirsiniz, yorumlarınız varsa iletebilirsiniz. S M S'le ulaşmanız için radyodan dinliyorsanız cep telefonuyla soru sormak ya da yorumda bulunmak için bakış yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, yorumunuzu ya da sorunuzu on yirmi bire gönderiyorsunuz. Bakış et bloomberg h t nokta com bize ulaşacağınız e-posta, e-mail adresi. Twitter adresinde arkadaşlar sürekli ekranın altında yer verecekler. Varsa sorularınız, yorumlarınız iletebilirsiniz. Programımıza canlı aktif katılabilirsiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oluyor Kemal Bey? Yani bu kadar fiyat, e, bir kere ciddi bir fiyat artışları var. Bunu tüketicilerden gelen yorumlardan, diğer yayın kuruluşlarından da görüyoruz. Yani fiyat artışı yok demek artık bu saatten sonra biraz anlamsız olacak da. Nedenini biraz sorgulayalım size. Yani neden bu kadar yüksek e, trafik sigortasına e, zam mı yaptınız, primleri mi arttırdınız, fiyatları mı arttırdınız? Nedir bunun gerekçesi sizin açınızdan?
Ee, aslında olaya biraz maliyet unsurundan bakmak gerekiyor. Sigortacılık biliyorsunuz en basit anlamıyla bir e, havuz olayıdır. Yani bir e, organizasyon içerisinde bir e, bir takım kurallar çerçevesinde e, toplanan fonlar e, bu e, havuz içerisinden e, hasar olanlara ödenmek suretiyle karşılanır. Burada son yıllarda bizim gördüğümüz e, trafik sigortalarında e, maalesef toplanan e, paralar ödenen hasarları karşılamakta yetersiz hale geldi. Ve son beş altı yıldır sigorta sektörü trafik sigortalarında önemli ölçüde zarar e, yazmaya başladı. Tabii bunun çeşitli sebepleri var. Tabii ki bu e, bir günde olan şeyler değil. Bu e, bir takım farklı sebeplere dayanıyor ve e, bunlar da birbiriyle bağlantılı olarak e, değişiyor. E, Bundan dolayı maalesef bir birikim oluştu e, ve bu da fiyatlara belli ölçüde yansıdı ama e, daha da önemlisi sigorta sektörü aslında birazcık hak ettiğinden daha fazla eleştiri e, altında kaldı bu konuyla ilgili. Bütün dünyaya baktığımızda sigortacılık belli bir bedelle teminat veren bir sektördür. Hmm. Türkiye'de aslında geçmiş yıllarda olması gerekenin altında fiyatlarla trafik poliçeleri yapıldı. Yani bunun Rekabete dayalı bir takım sebepleri vardı. Türk piyasasının son yıllarda Türk ekonomisinin ve Türk pazarının artan cazibesinin getirdiği ve buna bağlı olarak da çok sayıda yeni yatırımcının piyasaya girmesinden kaynaklanan bir takım etkenler vardı. Ve bunlar piyasa payı alabilmek adına bir takım fiyat rekabetlerine girdiler. Bunun etkileri vardı tabii ki ama bunlar yıllar itibariyle birikerek bir zararda birikme oluşturdu ve bunun sonucu olarak da fiyatlar şu dönemde artma eğilimine girdi.
Peki Kemal Bey, şunu merak ediyorum. Bugün bir sigorta şirketinin e, geçtiğimiz yıl yapılan bir trafik sigortasını yenilemede yükseltebileceği en yüksek fiyat oranı diye kanunen ya da şartlarda belirlenmiş bir oran var mı?
Evet. Şimdi trafik sigortasındaki fiyatlandırma şu şekilde uygulanıyor. Şirketler altı ayda bir defa kendi fiyat tarifelerini oluşturuyorlar. İllere göre, araç kategorilerine göre ve kendi risk kabul politikalarına göre bir takım kriterler belirliyorlar ve bunu hazine müsteşarlığından onay almak suretiyle netleştiriyorlar. Daha sonra bu belirlemiş oldukları aralık fiyat tarifesi üzerinde yüzde on eksi, yüzde iki yüz elli artı olmak üzere belirlemiş oldukları risk kabul kriterleri çerçevesinde artırım ve eksiltim yapabiliyorlar. E, bu e, suistimalli hasar başvurusu yapmış bazı sigortalar için yüzde yüzde beş yüze kadar çıkabiliyor.
O ne demek suistimalli?
Şimdi sigorta sektöründe SİSPİS diye bir yapılanma oluştu. Yani hasar, suistimalli hasarlar bilgi merkezi olarak tanımlayabileceğimiz. E, buraya bir e, sigortalı hakkında bir giriş, veri girişi yapıldıysa sigorta şirketleri tarafından e, bu tür sigortalıların fiyatları sahtecilikle ve sigorta suistimalleri yüzde beş yüze kadar yüksel, yükseltilerek uygulanabiliyor.
Yani sahtecilik gibi herhalde. Ha. Peki e, yani sizler kendi e, mesela iki bin on üç yılında şirket olarak ben şu trafik sigortası da şu primi uygulayacağım diye hazineye başvuruyorsunuz.
Evet, evet.
Onun en fazla iki yüzde iki yüz elli üzerine çıkıyorsunuz.
Evet.
Peki sizin ben iki bin on üçte en fazla şu primi uygulayacağım dediğiniz rakama herhangi bir müdahale ol- olabiliyor mu oransal olarak? Mesela geçtiğimiz sene sizin en yüksek trafik sigortası için istediğiniz, yani önerdiğiniz ya da belirlediğiniz rakam farz-ı misal beş yüz lira ise bu sene onu bin lira yaptınız. Bunu hazine tamam peki olabilir mi diyor? Yoksa orada da bir müdahale var mı?
Böyle, böyle bir uç örnek e, oluyor mudur bilmiyorum ama tabii ki hazine burada e, makul dengeler içerisinde olmasını e, takip ediyordur ve buna göre onay veriyordur.
Yani bir şey var, bir süzgeçten e, geçiliyor.
Tabii ki, tabii, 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 tabii.
Peki şimdi dediniz ki geçtiğimiz yıllardaki rekabetten dolayı fiyatlara çok fazla hani bir zam yapılmadı. Şimdi bu seneden itibaren bir e, zam yapıldı. Doğru, böyle algılıyorum.
Belli oranlarda ama bu zam yapılırken de aslında şöyle değerlendirmek lazım. Zam herkese kategorik olarak aynı şekilde yapılmıyor. Yani sigortacılığın özü aslında riski doğru seçebilmek ve e, riske göre fiyatlandırma yapabilmek. Yani geçmişte trafik sigortalarında özellikle bu e, serbest fiyat tarifesine e, geçmeden önce e, riski ne olursa olsun aşağı yukarı herkes aynı primi ödüyordu. Yani İstanbul'daki bir araç kullanıcıyla örneğin Çanakkale'deki bir araç kullanıcı aynı fiyatı ödüyordu.
Daha sonra bu e, doğru bir şekilde, yani sigortacılığın esaslarına uyan bir şekilde yapılan değişikliklerle ve düzenlemelerle e, farklılaştırıldı. Ve bu farklılaştırma şimdi her geçen gün daha fazla verinin sisteme girmesiyle birlikte daha mikro bazda yapılmaya başlandı. Yani artık e, bir sigortalının geçmişte kaç tane hasar yaptığı, e, bir sigortalının araç kullanma e, niteliği, e, araç kullanma şekli, yaşı, e, aracının nitelikleri, bunların hepsi fiyatlandırmaya e, dahil olabiliyor. Emniyet Genel Müdürlüğü ile sigorta sektörünün e, entegrasyonu var. Bütün poliçe e, düzenlemelerinde oradan veri e, girişi, veri sorgulaması yapılabiliyor. Hı hı. Bütün bunlar tabii ki e, sigortalılar arasında bir fiyat farkı oluşturuyor. Yani herkes aynı primi ödemiyor. Yani riski düşük olan sigortalı düşük prim ödüyor. Yüksek riske sahip olan sigortalı yüksek prim ödüyor. Bu da aslında sigortacılığın teknik özelliğiyle, teknik e, nitelikleriyle uygun olan bir gelişme.
Ne kadarlık bir zarardan bahsediyoruz Kemal Bey?
E, iki bin on iki yılında bir milyar iki yüz seksen beş milyonluk bir e, teknik zarar var sigorta sektöründe. Sadece trafik e, branşından kaynaklanan. Ve bunun geçmişi de var. Yani son beş yıldır e, artan bir şekilde bu zararlar devam ediyor. E, bu gerçekten de sigorta sektörünün aslında e, tahammül etmesi güç bir e, oran. Yani bunun mecburen ister istemez e, bir şekilde fiyatlara yansıması gerekiyor. Bunun etkenleri içerisinde tabii çok değişkenler var. Yani e, biraz önce ben rekabetten bahsettim. Rekabet unsurlardan bir tanesi. Ama bir diğeri e, çok e, yüksek oranda artan suistimaller. E, bu da e, maalesef fiyatlara ciddi oranda yansıma getiriyor. Ee, özellikle kaza tespit tutanağı uygulamasından sonra iki bin sekizde e, başlamıştı bu uygulama. E, vatandaşlar kendi aralarında kaza tespit tutanağı düzenlemek suretiyle hasar başvurusunda bulunabiliyorlar. E, bu e, maddi hasarlardaki e, hasarları artırdı. Hasarların hem miktarını hem de e, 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 frekanslarını artırdı. E, onun dışında e, bedeni hasarlarda son yıllarda önemli ölçüde bir artış e, eğilimi var. yüzde yirmilerde olan bedeni hasarların toplam hasarlardaki oranı yüzde ellilere dayandı şu anda. Yani bu çok olağanüstü bir gelişme ve tahammül edilmesi gerçekten de zor bir gelişme. Bunun geleceğe yönelik aktüeryal hesaplamalar içerisinde oluşturduğu yük de sigorta şirketlerinin gözünü korkutuyor doğrusunu söylemek gerekirse. Yine bizim sektörümüzde oluşan ve fiyatların artmasına sebep olan bir takım yapısal başka sebepler de var. Bunlar da özellikle işte düzenleyici kurumların ya da yargının verdiği bir takım kararlar. Bunlar da sigorta teminatlarının içerisinde daha önce olmayan, sizin prim hesaplarken teminatların içerisinde olmadığını düşündüğünüz ve ona göre primlendir, primlendirmeyi yaptırdığınız bazı ilave yüklerin geçmişe dönük olarak da şirketlerin üzerine yüklenmesi. Bu da tabii ki sigorta sektörünün teknik sonuçlarını çok olumsuz etkiliyor ve gelecekte de bu tür ihtimallerin olması fiyatlandırma yapan sigorta şirketlerini tabii ki daha temkinli fiyatlandırma yapmaya sevk ediyor.
Peki Sayın Caner diyor ki zaten kasko sigortası yaptırıyoruz, bir de trafik sigortasına ne gerek var? Bu halk toplum arasında, yani kusura bakmayın bir eleştiride bulunacağım siz sigortacılara da, e, yani bunca yıldır trafik sigortasıyla kasko sigortasındaki arasındaki farkı tüketiciye pek anlatamamışsınız.
Evet.
Buyurun.
Evet, maalesef burada bir eksiklik olduğu anlaşılıyor. Trafik sigortası ile kasko sigortası tamamen farklı şeyler. Trafik sigortası bir sorumluluk sigortası ve e, trafik, kullanılan araçların üçüncü şahıslara verdiği zararları karşılayan bir sigorta e, branşı. Bunlar hem maddi zararlar olabiliyor hem de e, ölüm ve daimi sakatlık gibi e, bedeni zararlar olabiliyor. Bunları sigorta poliçesi kapsamında karşılanıyor ve trafik sigortası zorunlu bir e, sigorta e, türü. E, çünkü burada kamusal bir zararın oluşması söz konusu. E, Ondan dolayı da bu zorunlu hale getirilmiş. Ama kasko sigortası tamamen bir e, mal sigortası. Yani sizin aracınızın e, uğrayacağı hasarları e, kapsama altına alan e, bir sigorta türü.
Hı hı. Ee, Oktay Bey şunu soruyor, ee, özetle söylüyorum. Kazaya karıştığım zaman bir kaza olduğunda karşı taraf bana vuran kişi suçluysa diyor, benim de trafik poliçesi primim artar mı diye soruyor. Öyle bir durum var mı?
E,
Yani karşı taraf gelip bana vurdu, ben suçsuzum ve trafik sigortasına müracaat ettik.
evet. Evet.
Benim karşı tarafın şirketi benim hasarımı karşıladı.
E, kazaya karışan kişinin bir kusuru yoksa e, priminin artması diye bir şey söz konusu olmaz.
Yani bir kazaya karışmış kişi olarak adlanıyorum artık. Peki, burada siz konuşurken sorulara da bakıyorum. Ee, Hakan Bey şunu soruyor. Bu da evet soracağım sorulardan bir tanesiydi. Hiçbir kaza yapılmasa bile trafik sigortasına yine de enflasyon oranında bir zam yapılıyor mu diye soruyor.
Enflasyon oranında değil, e, gelen maliyetlerin yükselmesi oranında tabii ki zam yapılması gerekiyor. Çünkü e, trafik sigortasında fiyatı belirleyen unsurlar tabii ki e, daha çok maliyetler. Yani sizin hasar maliyetleriniz, e, giderleriniz, yani hasarlardaki parça maliyetleri, giderler, bütün bunlar arttığı sürece e, primlerin artması hasar e, yapmamış olsa dahi tabii ki gerekiyor.
Ha yani şunu mu anlamamız lazım Kemal Bey? Yani benim hiçbir hasarım yok.
Evet.
Ee, ama siz genel olarak sigorta şirketlerinin trafik sigortasından kaynaklı işte parçaydı, şuydu, buydu gibi maliyetleriniz arttığı için bana da bir e, prim artışı yapıyorsunuz.
Evet.
Böyle mi algılamamız lazım?
Eğer gerçekten maliyetler ortalamada artıyorsa bu maliyetlerin artışı tabii ki riske göre dağıtılıyor.
Evet.
Yani riski yüksek olan sigortalılar, yani sistemden daha fazla kaynak kullanan sigortalılar daha fazla prim ödüyorlar. Onlarınki daha fazla artıyor ama e, riski az olan sigortalılar da asgari ölçüde de olsa bir artışa e, artışa sebep oluyordur. Yani onlar da sonuç itibariyle bir artış yaşıyordur.
Peki e, bu konuşmanın üzerine Ayten Hanım şöyle bir soru sormuş. E, hasarsızlık indirimleri bu şart kalktı mı diye soruyor. Hasarsızlık indirimi kalktı mı şartlar altında?
Hayır, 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 hayır.
Yüzde kırklara varan galiba bir hasarsızlık indirimi var.
Hasarsızlık indirimleri devam ediyor tabii ki.
Yani peki siz normalde sizin <clears throat> maliyetler arttığından dolayı eğer bir primleri arttırıyorsanız, benim de hiç hasarım yoksa hasarsızlık indirimi ne oluyor?
Hasarsızlık indirimiyle e, primdeki artış birbiriyle örtüşüyorsa örneğin priminiz artmamış olur sizin.
Hı hı.
Ama hasarsızlık indiriminden daha yüksek ölçüde primlerde bir artış meydana geldiyse o ilde ya da araç kategorisinde, bu tabii ki çok değişkenli bir e, şey, hesaplama yöntemi. O zaman sizinki hasarsızlık indiriminiz olmasına rağmen priminiz artmış gibi görünebilir.
Hı.
Ama o işte sizin risk kategorinizin ya da sizin aracınızın bulunduğu kategorinizin, aracınızın bulunduğu, daha doğrusu yaşadığınız şehrin riskinin artmasından kaynaklanabilir. Yani bunların hepsi fiyatlandırmaya etki eden unsurlar.
Ha, yani siz herhalde e, hasarsızlık indirimiyle paçal bir hale getirip yoksa daha fazla bir artış yapacağınız yerde kişinin hasarsızlık indirimi varsa daha az bir artışa gidiyorsunuz, algılayabiliriz.
Zaten tarife, tarife uygulaması e, hasarsızlık indirimiyle birlikte yapıldığı için şimdi siz tarifeyi uyguluyorsunuz. Bir tarife belirliyorsunuz ve daha sonra hasarsızlık indirimi olan müşteri zaten hak ettiği hasarsızlık indirimini o tarife üzerinden alıyor.
Hı hı.
Yani tarife genel anlamda yükseldiyse hasarsızlık indirimi tabii ki e, o yükselmenin bir kısmını e, geri almış olur.
Peki e, Sayın Göksu Twitter üzerinden şu soruyu soruyor. Diyor ki trafik sigorta indirimleri neden araca göre yapılıyor? Yeni araç aldığımda indirimler gidiyor. Böyle mi? Araca mı yapıyorsunuz?
Evet.
Sürücüye değil mi?
E, trafik sigortasında uygulamalar araca bağlı yapılıyor. Aslında sürücüye e, bağlı yapılması da e, gerekir diye düşünüyorum ben de ama e, sistem bu şekilde işliyor Türkiye'de ama sürücüyle ilgili değerlendirmeler de, sürücüyle ilgili risk değerlendirmeleri de yapılmaya başlandı artık.
Evet.
Evet, tabii.
Ha, yani artık sürücüler de, çünkü siz deminki söyleminizde hani artık primde sürücü de çok önemli faktör diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii, tabii.
Ee, artık o da baz alması gerekiyor.
Evet, evet. O, onunla ilgili sorgulamalar da şirketler tarafından yapılıyor.
Ee, şimdi şöyle bir soru var. Bunu da size ileteyim ben. Ee, iki, iki bin on ikide konuğunuza sorar mısınız diyorlar. iki bin on ikide ne kadar kar yapılmış, sigorta sektörünü söylüyor. Ne kadar kar yapılmış? Bunu açıklar mısınız? Ve siz kasko ile sigorta arasındaki, trafik sigortası arasındaki farkı açıklamanız yetersiz. Sadece zorunlu dediniz mi? Önemli olan kamu ya da üçüncü şahıs kasko sonuçta zarar ödüyor diyor. Ee, kar var mı? Yani ben siz zarar ettik dediniz.
Sektörün sektörün genelinde zaten e, maalesef kar yok. E, ama e, kasko ile trafik sigortası arasındaki farkı yeniden isterseniz ben e, değineyim.
Hı.
Kasko sigortası e, şahısların araçlarında meydana gelen hasarları karşılıyor. Kendi araçlarında meydana gelen hasarları. Hı hı. Trafik sigortası şahısların kullandığı araçların üçüncü şahıslara, üçüncü şahısların araçlarını olabilir, üçüncü şahısların e, bedenlerini olabilir, üçüncü şahısların işte ne bileyim yoldaki bariyerleri olabilir, belediyenin elektrik direğini olabilir. Bütün bunlara karşı vermiş olduğu zararları kapsayan bir sigorta poliçesi. Ondan dolayı trafik sigortasının kapsamı ve yükümlülüklerinin kapsamı çok daha fazla. Kasko sigortasında çok daha farklı nitelikli bir poliçe.
Hı.
Adem Bey şunu soruyor. Konuğunuza sorar mısınız? Neden trafik sigortasındaki hasar onarımlarında e, orijinal parça değil de yedek parça ya da eşdeğer parça kullanıyorlar?
E, düzenleme aslında
Bu kaskoda giderildi bu sorun ama trafikte var halen galiba.
trafik sigortasındaki düzenleme aslında eşdeğer parça e, kullanmaya izin veriyor. Yani hı hı. trafik e, sigortası yapan şirketler e, onarımda eşdeğer parça kullanabiliyorlar ama bu konuda aslında kamuoyunda e, çok yanlış bir izlenim var. E, sanki e, bütün parçalar eşdeğer kullanılıyormuş gibi düşünülüyor.
Ya da eşdeğer parça dediğiniz merdiven altında üretiliyormuş gibi.
Evet, merdiven altı gibi düşünülüyor. Aslında öyle bir şey söz konusu değil. Yani parçaların önemli bölümü zaten orijinal kullanılıyor. Yani mekanik parçalarda kesinlikle eşdeğer parça kullanımı söz konusu olmuyor. Zaten bu tür parçaların eşdeğerleri de yapılmıyor.
Hı hı.
Ee, yani güvenlik e, riski yaratabilecek parçalarda böyle bir şey yok. Eşdeğer olarak kullanılan parçalar genelde kaporta parçalarıdır e, ya da aksesuar parçalarıdır. E, bunlar da e, Türkiye Standartları Enstitüsü tarafından belirlenmiş, e, yine bir takım denetleyici kuruluşlar tarafından belgelenmiş parçalar üzerinden e, yapılıyor ve bunların da Hazine Müsteşarlığı tarafından zaten kontrolleri yapılıyor. Yani burada risk yaratacak bir e, kategoride eşdeğer parça kullanılması ya da riskli bir eşdeğer parça kullanılması diye bir şey söz konusu değil sektör tarafından.
Ee, Bahadır Bey şöyle bir soru soruyor. Diyor ki e, trafik sigortasında ucuz poliçeden bahsediliyor. Ucuz poliçeyi bulabilmek için ne yapmak gerekiyor diye soruyor.
E, trafik sigortasında
Bir ucuz poliçe diye bir kavram var mı önce Kemal Bey?
ucuz poliçe diye bir kavram olmaması gerekir aslında. Sonuç itibariyle trafik sigortasında bütün şirketlerin verdiği teminatlar aynı. Hiç farkı yok birbirinden.
Hı hı.
O anlamda e, büyük fiyat farklarının sebebi aslında şirketlerin risk kabul politikalarından kaynaklanıyor. Yani bazı şirket bazı risk kategorilerini e, daha ucuz fiyattan yaparken bazı şirketler bu konuda daha temkinli oluyorlar ve daha yüksek fiyattan yapıyorlar. O açıdan da e, tüketicilerin tabii ki sigorta poliçesi yaptırmadan önce fiyat konusunda bir araştırma yapmalarında e, yarar var.
Hı hı.
Bununla ilgili olarak da hatta iki bin on dört yılında muhtemelen e, zorunlu hale gelecek sigorta şirketlerinin e, primlerini web sitelerinden, e, uyguladıkları poliçe primlerini web sitelerinden e, duyurmaları zorunluluğu getirilecek. Oradan sorgulama yapabilecek vatandaşlar. Yani eğer böyle bir e, henüz daha başlamadı.
O başlamadı daha değil mi Kemal Bey?
iki bin on dördün başında başlaması öngörülüyor.
Konu trafik sigortası olunca soru çok. Sizin de bugün şansınıza yani.
Evet, kötü bir zamanlamada geldi.
Yani başka bir konu seçseydik size ama gündemde de o var. Ee, Uğur Bey diyor ki bu zararlar beş yıllık bir süreci kapsıyorsa, kapsıyordu da neden iki bin on üç yılında uygulamaya geçildi?
Aslında iki bin on üçte uygulamaya geçilmedi. Yani iki bin on bir yılından itibaren fiyatlarda artış trendi var.
Hı hı.
Yani bu trend örneğin iki bin on birden iki bin on ikiye yüzde on altı aşağı yukarı ortalama primlerde bir artış meydana gelmiş. iki bin on ikiden iki bin on üçe de yüzde kırk yedi civarında bir artış olmuş. iki bin on ikinin aralığından iki bin on üçe ocağına baktığımızda da yüzde on birlik bir artış var.
Hı hı.
Yani aslında iki bin on üçteki artış nispeten daha az. Ee, Ama bu birikerek gittiği için tabii ki e, algılaması daha farklı oluyor. Ee, Primlerin artması e, dediğim gibi biraz önce bahsettiğim gibi aslında e, bir sonuç. Yani e, bunu beklenmeyen bir sonuç da değil. E, olması gereken bir sonuçtu. E, ama bu eğilimin azalması için e, bir takım düzenlemelerin yapılması lazım. Sigorta şirketlerinin bir takım önlemler alması lazım. E, yasa yapıcıların bir takım önlemler alması lazım. Bununla ilgili sektör içerisinde zaten çeşitli çalışmalar e, devam ediyor. Bütün bunların ötesinde Türkiye aslında trafik kazaları e, açısından maalesef e, kazaların yüksek olduğu bir ülke. Bunun azaltılması için önlemler alınması lazım. Bu konuda çok sevindirici gelişmeler var son dönemlerde. E, kamuoyu da takip ediyordur. E, en üst düzeyde Sayın Başbakanımızın da e, konuya çok e, ağırlıklı, ağırlık vererek üzerinde durduğu e, bir süreç yaşıyoruz trafik kazalarının azaltılması ile ilgili.
Evet.
Cezai müeyyidelerinin artırılması söz konusu. E, bunlar zannediyorum e, sonuç itibariyle trafik sigortasının primlerine de olumlu etki yaratacaktır. Çünkü primlerin artmasının en büyük sebeplerinden biri de giderlerin artması, kazaların çok olması. Özellikle bedeni kazalar e, önemli ölçüde primlerin artmasına yol açıyor.
Gürkan Bey şöyle bir yorumda bulunmuş. Ee, diyor ki yanlış hatırlamıyorsam sene bin dokuz yüz doksan ikide Kaliforniya'da kanun değiştirilerek haksız sigorta uygulamaları banka soymakla aynı şekilde değerlendirildi.
Evet.
Demek ki dünyada herhalde bu haksız sigorta uygulamalarının çok fazla bir yaptırımı var.
Çok ciddi bir sorun. Çok ciddi bir sorun, evet. Yani bu konuda aslında Türkiye'de e, belki daha e, yakından ele alınması gereken konulardan biri. Haksız sigorta uygulamaları bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de gittikçe artıyor. E, ve buradaki oluşan zarar aslında haksız sigorta uygulaması yapmayan sigortalıların üzerine biniyor.
Hı hı.
Yani bu e, çok açık ve net. E, bu oranı ne kadar düşürebilirsek aslında bu paylaşılan haksızlık e, azalmış olur. Bununla ilgili sektör e, önemli ölçüde kendi üzerine düşen e, görevleri yapmaya çalışıyor. Ama burada e, çok yönlü bir çalışma gerekiyor. Yani e, sektörün yapmış olduğu çalışmalar dışında emniyet güçlerine bu konuda e, destek vermesi gerekiyor. E, Sağlık Bakanlığı'na bağlı kuruluşlardan alınan e, destek, destekten yoksunluk ya da daimi maluliyet e, raporları ile ilgili Sağlık Bakanlığı'nın e, bu konuda e, destek vermesi gerekiyor. Yargının bu konuda daha e, destek vermesi gerekiyor ve yasal düzenlemelerinde bu konuda daha ciddi yaptırımlar getirmesi gerekiyor.
Peki bir izleyicimiz şöyle soruyor. Ee, şimdiye kadar e, pardon gitti, evet, kaza oranı düşerse fiyatlar düşecek mi?
Düşer, kesinlikle düşer. Yani bu çok birbiriyle birebir bağlantılı bir süreç.
Peki. Şimdiye kadar e, insanların çoğu trafik sigortasının işlevini bilmiyordu. Kaskodan yararlanıyorduk. Peki senelerdir biriken bu paralar ne oldu? Trafikteki araçların modelleri yükselince tamir fiyatları arttı. Şimdi öyle mi fiyatlar yükseliyor diye sormuş e, S M S'ten bir izleyicimiz.
As, as, aslında e, trafik sigortasındaki kaza tespit tutanağı uygulaması E, bir ölçüde kaskodan daha önce ödenen bir takım hasarların trafik sigortasının üzerine gelmesine yol açtı.
Hı hı.
Maddi hasarların.
Hı hı.
E, çünkü eskiden insanlar küçük bir takım hasarlarını e, işte polisin gelmesini beklemek istemediklerinden dolayı e, farklı şekilde tutanak tutarak kasko sigortasından e, tazmin etmeye çalışıyorlardı ve genellikle de bunu yapıyorlardı.
Evet. Evet, evet.
Ama kaza tespit tutanağı uygulaması e, ka, e, hasar başvurularını kolaylaştırdığı için artık insanlar e, daha önce kaskoya, kaskoya başvurdukları e, konularda bile trafik sigortasına başvuruyorlar. Bu da aslında trafik sigortasının yükünü artıran unsurlardan biri oldu tabii ki.
Yani kasko varsa kaskodan alınabilir.
Tabii kasko varsa kaskodan alınabilir. Yani e, kasko sigortasının artması da aslında, kasko sigortasındaki penetrasyonun artması da aslında tabii ki trafik sigortasının yükünü alacak e, gelişmelerden biri olacaktır.
Bir izleyicimiz Twitter'dan şöyle bir yorumda bulunmuş bu söylediklerine. Bugüne kadar rekabetten dolayı fiyatlar çok düşüktü. Birbirimizi yedik, şimdi anlaştık. E, halka mı e, halka mı faturayı keseceğiz diye soruyor.
Bir anlaşma anlaşma söz konusu değil ama bu e, tabii ki evet, oluşan zararların artık tahammül edilemez e, boyuta gelmesinden kaynaklanan bir fiyat uygulaması ama burada bir anlaşmaya da e, halka yüklenme gibi bir şey söz konusu değil tabii ki.
Zaten anlaşma gibi bir durum olsa herhalde şey e, rekabet kurumunun e, gündeminde olur.
Tabii, tabii yani o yasalara aykırı bir durumdur. Zaten sektörde de böyle bir şeyin olma ihtimalini ben görmüyorum.
Peki Kemal Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yani ben soru sormak isterdim ama izleyicilerden gelen sorular da gerçi bizim soracağımız sorulara eşdeğerdi. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben, ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hür Sigorta Genel Müdürü Kemal Gül bizlerle birlikteydi e, ve trafik sigortasındaki e, son günlerdeki durumu değerlendirdi. Sizlerden gelen soruları da süremiz el verdiğince cevaplandırdık. Yarın bireysel emeklilik sistemini gündemimize alacağız ve Asya Emeklilik Genel Müdürü bizlerle birlikte olacak. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.